Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz yine. Harika ve efsane bir kışkırtma videosuyla karşınızdayız. Ezgi'ye çok güzel bir kışkırtma yapacağız. Antalya'nın efsane otokaplama mı diyeyim buraya? Gerçi burada her şey var değil mi?
Her şey aynen öyle.
Murat kardeşimizde her şey var arkadaşlar. Antalya'da arabayla ilgili aklınıza gelebilecek ne varsa tek adres burası. Şimdi arkadaşlar ben Ezgi'yi buraya aldım geldim. Bizim Mini Cooper'ı kaplatacağız diye. Ama onun şu an başına gelebilecekler hiçbir şeyden haberi yok. Şu an o bizi orada renk seçeceğiz diye bekliyor. Biz de Murat kardeşle beraber konuştuk. Onun şu an seçtiği rengin çok bambaşkasını, böyle onun delirtebileceğimiz bir renk seçeceğiz beraber burada.
Tamamen kafayı yiyecek.
Parçalardan falan değil mi?
Aynen.
Kalmışlardan falan.
Aynen.
Bakalım neler yaşayacağız. Ben çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Çünkü arabasını zaten çok seviyor. Çok değer veriyor. Şurada inerken 2 saat arabadan inmedi. Arabaya parfüm sıkacakmış da bilmem ne falan. Araba benim için önemli diyor. Bekledik ya orada.
Aynen çak.
Arabayla uğraşıyordu. Yani ben delireceğini düşünüyorum. İnşallah bakalım sizin de beğenebileceğiniz şekilde güzel bir video olacak. Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın kardeşlerim. Hadi gidelim Ezgi ile beraber renk seçimine. Bebeğim, baktın mı renklere?
Ha?
Baktın mı renklere?
Evet.
Duvarda falan da var, onlara da bakabilirim.
Oo, neon da güzelmiş bak.
Olur mu bize? Bak neon tişörtümü de giyip gelmişim.
Oo, neona bak.
Harbi neon da güzel duruyor. Abi gerçekten bunlar her şeyi güzel gösteriyor.
Oha. Şu kaldır kaldır.
Değil bence.
Simleri güzel değil mi?
Bence çok da şık duruyor.
Hem dikkat de çekmez şey gibi. Bence böyle bir şey yapalım. Pembe yapıp canımızı sıkmayalım.
Hiç işletmeye de gerek yok bunu.
Ben valla pembe taraftarıyım.
Evet.
Direkt.
Bu çok ağır.
Çok güzel duruyor.
Bu siyahla bak nasıl durur bak. Pembeden sıkılabiliriz bir süre sonra.
Baktın mı abi?
Değil mi?
Onda kesin.
Canımız sıkıldıkça değişme var mı?
Yalçın üzerine koyuyor bak. Bak böyle bak, gel gel böyle bak. Böyle koyuyor üzerine. Nasıl göründüğünü gösteriyor.
Ha.
Bak ne kadar tatlı.
Bak siyahlıkları da çok güzel gözüküyor.
E pembe de bakalım nasıl görünüyor.
Hop işte bu.
Baksana abi.
Nasıl?
Siyah yakışıyor ama gördün mü siyah nasıl durduğunu?
Çok güzel oluyor da işte bir şey diyemiyorum. Şu anda kelimenin bittiği yer.
Geçen bir ona ben
Bu pembe çok oyuncak gibi.
Bak. İşte zaten öyle olacak. Oyuncak gibi araban olacak ya. Zaten araba oyuncak gibi.
Bir de üstünü açınca hayal edin nasıl?
Evet.
Bundan çok sıkılırız.
Bursa Osmaniye.
Şu güzel. Simli yapıyoruz.
Bursa Osmaniye 816 Karar verdik mi?
Biraz sıkılmayalım arabadan, değil mi? Evet evet.
0 0 0.
Karar verdin mi?
Arabanın kendi rengini de bozmaz. Ne kadar sürüyor bunların süresi?
Murat gri kartı. Bu mu?
Ne kadar zaman sonra
Şunu
10 yıl.
çıkartmam lazım?
istiyor Ezgi.
10 yıl.
Böyle şey olmaz değil mi sonra? O
Kesinlikle bu hava kanalları.
Şöyle diyor.
altında var ya siyah.
Yok asla olmaz.
Güzel değil mi? Güzel duruyor.
Güzel.
Yani pembe çok istiyorum ama gerçekten sıkılırım pembeden.
Bu da güzel duruyor ama bana sorsan ben oyuncak gibiyim. Şöyle ya.
Bu simli olduğu için biraz daha geç insan sıkılır.
Biraz daha takılabilirim bundan bence.
Sen şuna ne diyorsun?
Bu ne? Taksi mi yapacağız?
<laughs> Ha bak.
Dur şu taraftan gel.
Gördün mü?
Bak nasıl duruyor Yalçın.
Hoş.
Bunun Mini Cooper yok mu sende? <laughs>
Harbi güzel arkadaşlar.
Pembeyi ne yaptık?
Yani değil mi? Siyahlarla geliyor işin.
Pembeyi koy bir de. Oyuncak değil mi? Baksana bir.
Yemin ederim öyle.
Yemin ederim marketlerde satılan araba gibi oldu bak şu an.
Açık pembe nerede?
Barbie'nin arabası.
Hangisi?
Neymiş bu?
Var mı o?
Türkiye'de hiçbir yerde yok. En aşağı 5 haftaya gelir. Anahtar.
Şaka yapıyorsun.
Gördün mü nasıl bir şey beğendiysem Türkiye'de yok.
Hangisi?
Şu.
Şu. Şu yok arkadaşlar.
Simli. Görünüyor mu kamerada simi?
Biraz.
Öbürü nerede? Öbür bizim beğendiğimiz.
Biraz daha yakınlaştıralım iyice sim olduğu belli olsun.
Şunu da
Merhaba.
Sim oldu belli olsun.
bakmıştınız.
Şöyle yapayım.
Abi Ezgizem'in seçtiği renk bulundu.
Bulundu mu?
Bulundu.
Tamam bulunmuş.
Nerede? Nerede bulundu? Ankara'da bulduk.
Baksana gelin arabası gibi ya. Bence bu güzel, hiç zorlamayalım.
Bunda okey misin? Hoşuna gitti mi?
Evet.
Evet, Ezgi'nin rengi bulundu arkadaşlar.
Ya da bunu yapacağız.
Arabamızın yeni rengi bu olacak.
Tamam mı? Sonra bir ay sonra sıkıldım diye gelip de değiştiririm, onu yaparım. Ama bence bu güzel ya. Uğraşmayalım.
Senin ne geçiyor içinden?
Benim için hiç fark etmez.
Hangisi daha güzel, bu mu?
Şu ruhsat içinde sıkıntı olmaz.
Çok sıcak. Evet, ruhsattan sıkıntı olmaz.
Ama ruhsatta sıkıntı yaratabiliyorsanız bu.
Ben bucuyum arkadaş.
O ne ya?
Oyuncak araba gibi oluyor böyle.
Komple mor.
Ama o zaman bunu seçtik.
Bunu seçtik, tamam.
Tamamdır arkadaşlar. Rengimiz bu. Bakalım yapıldıktan sonra güzel bir şey olacak mı araba?
Telefonla aynı renk. Yalçın telefonuyla aynı renk. Hadi o zaman yarın alıyor muyuz arabayı?
İnşallah.
İnşallah dedi.
Bana ne, yarın araba lazım. Ben gelirim buraya, çalarım kapıyı vallahi.
Hiç problem değil.
Hadi o zaman.
Hadi gidelim o zaman.
Elveda bebeğim.
Merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün şimdi Ezgizem'e yapacağımız kışkırtma için neredeyiz? Araç kaplamanın dükkanına geldik. Şimdi gideceğiz, bakacağız aracımız ne durumda. Ezgizem'in hiçbir şeyden haberi yok. Biz Mustafa ile beraber, Mustafa, Oğulcan, ben aracı aldık geldik. Şimdi bakalım içeride neler yaşayacağız. Çok değişik renkler, değişik. Ne diyorsun Oğulcan, neler olur?
Ya ben düşünemiyorum yani. Çok farklı bir tepki bekliyorum.
Delirmez mi?
Nasıl diyeyim sana?
Ya şöyle söyleyeyim.
Hani arabayı bile kırabilir, anladın mı?
Değil mi? Bak mesela bana hani bazen ben makarasına şey diyorum. Ya Ezgi ver aracı şuraya kullanalım. Hani elimi sürdürtmüyor. Şimdi biz onu farklı farklı renklere sokacağız. Gidelim bir bakalım neler yaşayacağız, neler yapacağız. Murat kardeşimiz ne yaptı, ne etti? Hadi hep beraber görelim. Selamünaleyküm. Nasıl gidiyor? Kolay gelsin.
Yavaş yavaş.
Şöyle yapmamız lazım.
Aynen böyleymiş.
<laughs> Kolay gelsin arkadaşlar. Ne yapıyoruz şimdi?
Cırtlak renkler kullanıyoruz. Şimdi sevmiyor ya, arabasını da çok seviyor kendisi.
Aynen.
Ne kadar zıt renk varsa arabanın üzerinde uygulayacağız.
Bak bak şuraları çek, şuraları. <laughs> Bunların hepsi yapışacak mı?
Hepsi, çoğu. Buralar çok efsane olacak Yakari.
Ya böyle değişik isim bir şey mi yazsak, ne yapsak ya?
Şuraya da senin istediğin bir isim yazabiliriz.
Ya mesela en çok sevdiği yani Tim Ezgizem yazarsın ama Tim Ezgizem de kışkırtma olmaz.
O beğenir, öyle kullanır arabayı.
Evet.
Anladın mı? O sıkıntı olur.
Kışkırtma olmaz. Farklı bir şey yazmak lazım oraya ya. Ne yapalım ya?
Artık o sana kalmış. Yazı işine ben girmem.
Ya bok emojisi mi koysak ya arabanın ortasına?
Olabilir. Yapılabilir mi?
Emin misin ya?
Şöyle şuraya.
Emin misin?
Yapılabilirse güzel fikir. Şimdi aşağı yukarı ne kadar sürer bu?
Ne kadar? 2 saatte biter.
2 saat falan sürecekmiş arkadaşlar. Biz de bakalım o ara içerisinde biraz otururuz, dinleniriz falan. Arabanın ara ara böyle ufak ufak görüntülerini zaten sizlere gösteririm kardeşlerim. Allah heyecanlıyım bakalım biz bu araba bitince bir de Ezgi'yi buraya getirteceğiz. Bakalım burada neler yaşayacağız. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Abi bu arabayı kullanır.
Yemin ederim kullanır.
Araba güzel oluyor.
Vallahi çok iyi oluyor.
Biz de öyle diyoruz ama.
Yani bu kışkırtmaya değil, bu daha çok gönül yapmaya gidiyor. Böyle bir şey olur mu ya?
Kullan.
Şuraya bayılacak bak bak.
Dur geliyorum.
Burayı bir de altın gold yapmış.
Osman ciddi söylüyorum kullanır ama. Harbi kullanır bu arabayı.
Gerçekten çok iyi bir noktaya gidiyor araba.
Abi böyle bir şey olabilir mi? Şaka gibi ya. Bu nasıl bir kışkırtma? Bunu böyle bir kullanalım ya.
Bence de.
Bence diyeyim biz arabayı sattık, yeni araba aldık. Şuraya hala bir şey düşünüyorum. Şu an araba bitene kadar şuraya bir isim düşüneceğim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Hiç boşuna orayı düşünme. Belki böyle kullanır.
Bana da öyle geliyor ya.
Gerçekten. Kışkırtma çok farklı boyutlara gidebilir.
Ya sinirleneceği bir isim var, onu yazabilirim de sıkıntı yaşarız.
Bana bak. Sinirlenmezse baktın ilk tepkiye, bebeğim sürpriz yaptım sana der, sarılırsın. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen aynen. Hayır, yoldan geçenler de beğeniyor arabayı.
Oo. Şimdi hele çıksın bak seyretsin.
<laughs>
Yola bir çıksın da seyretsin. Harika ya.
Bunlar şey mi bu, dudak diş mi yaptın buraya?
He dudak dudak.
Abi bu yani kışkırtma değil ki, bu bildiğin tasarım ya.
Dudak diş. Hadi.
Bence burası o kadar efsane bir mekan ki bu Efe Garaj'ın özelliği herhalde. Kışkırtma yapamıyoruz.
<laughs>
Kışkırtma diye geldik, tasarım yapıp gönderiyorlar bizi buradan.
Böyle bir şey var mı ya?
Abi sen kışkırtma yaparsan biz arabayı tüm kışkırtırız. <laughs> Sigara da yok. Yok abi ben arabada ya benim var da arabada.
Abi gerçekten çok iyi.
Şaka gibi yoldan geçenler arabayı beğeniyor.
Çok iyi ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ezgi buna nasıl ağlayacak yani?
Bir de bu dikkat çekiyor. Yani bu dikkat çektiği için Ezgi abla karşısı zaten 1-0 önde yani bu.
Arabam Mini Cooper'sa kışkırtma yapamıyorsun. Bunu anladım. Mini Cooper'la kışkırtmaya karşıyım.
Çok tatlı oluyor değil mi yani herhangi bir şey?
Ya baksana abi, arabayı şu an yiyecek gibi duruyor.
Ama yani şöyle bir şey var. Sen bu kışkırtma yani bunu bok rengi falan kaplatmamız lazım. Bu bildiğin tasarım oldu Türkiye standartları dışında.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Araba şeker gibi duruyor.
Sizce söker mi bunu?
He? Bence sökmez bak, biz bunu kullanırız, ben sana söyleyeyim.
Ben en az
Abi çok tatlı olmuş ya. Harika olmuş.
Bu ne ya?
Yemin ediyorum 10 numara olmuş.
Şuraya bakar mısın?
10 gün böyle kullanacağını düşünüyorum bu arabayı en az.
Araba elmalı şeker gibi duruyor ya.
Çok tatlı duruyor ya.
Dolap soğuyor.
Design to Yakari. Design'ımızın tabi ismi olsun yani, değil mi? He? Şu imzamızı koymayalım mı?
Koy tabi abi.
Lütfen.
Yani design sana ait.
Nereye?
Kaputa. <laughs>
Şöyle. Ezgi iyice delirsin. Burası iyi değil mi? Tamam, bence burası güzel. En görünür yeri bence.
Öyle mi diyorsun?
Tamam. Hadi burayı da yapalım. Sonra gidelim Ezgizem'i alıp gelip çıldıralım.
Güzel. Çıkar. Güzel.
Çok iyi değil mi ya?
Şu an var ya.
Sakinleş kankalar.
Sakinleş. Yakari ile tatilde.
Tamam. Olay bitti mi usta? Okey mi hepsi?
Evet, final.
Efsane.
Neredesiniz bebeğim?
Bebeğim, araban her şeyin hazır.
Ama sizi bekliyorum bir tane niye?
Kocan sana efsane bir şov hazırladı.
Bir saniye, bir tane story çektim.
Şov hazırladı diyorum. Story çektim. Dünya umuruna. Bu kadına yapılır mı abi böyle şeyler ya?
Arabayı kapladık yani. Sanki ne yaptık ya? Everest'e mi çıktık yani? Ne var?
Arabayı mı kapladı? Bu kadar basit mi bu iş?
Evet. Evet. Herkes veriyor, bir gün sonra geliyor alıyor yani.
Beğenince de böyle olacak mısın bakalım görünce de?
İnşallah beğenirim yalçın. Beğenmezsem o zaman sıkıntı başlar. İşte var ya, örümcek görünce sıkıntı yok. Baktığında örümcek yerinde yoksa işte sıkıntı o zaman başlar.
Peki heyecanlı mısın?
Biraz.
Ya kocana var ya bak. Bayıl ya bugün bir kere.
Şu ojelerimle uyumlu olacak değil mi şimdi? Simli.
Aynen bugün bana bir kere daha
Gibi gibi.
Niye? Neden böyle şovlar?
aşık olacaksın. Bugün bana bir kere daha aşık olacaksın. Köpeğin buradan, köpeğin şeyi geçmiyor ya.
Aşkım gel.
Kafası şuradan çıkmıyor, küçük ya.
Ama öyle seviyor o.
Alttan. Bugün kocana bir kere daha aşık olacaksın şu dizaynı gördükten sonra.
Okus pokus yapıyor muyuz?
Haydi.
Açıldı tam açıl.
Hadi.
Dur sürpriz olsun, heyecan yaşayayım. Ne düşünüyorsun?
Tut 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 tut.
Açıldı mı?
Daha henüz açılmadı. Açılıyor.
Heyecanlandım.
Ya kıyamam bebeğim benim ya.
Ya çok tatlısınız yine.
Gene mi olacak? Artık yorumlara yazıyorlar Olcan Yakarı'ya yürüyor diye.
Ama tatlısınız dedim bu sefer.
Gel hadi gel.
Döneyim mi?
Tabi.
Gel. Sakinleş. Nasıl? He?
Çok iyi olmuş oğlum.
Ne?
Çok iyi olmuş.
Şaka mı bu?
Yemin ederim çok iyi olmuş. Evet. Boş ver, resimli yapmayalım. Böyle kullanalım. Ama bir şey söyleyeceğim ya. Şuraları yamuk yapmışlar.
Yani şu an sorun sadece oraların yamuk olması mı?
Evet, çok güzel olmuş. Şuraya bak.
Sen ciddi misin?
Yemin ederim çok güzel olmuş.
Ya senin yapacağın kışkırtma bu kadar olur ya.
Bunu nasıl?
Kalk abi topla kışkırtma yapamıyoruz.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Gelin tekrar.
Bunun ruhsatını nasıl işleteceğiz bunu?
Belki.
Renkli yazıyorlar değil mi? Tamam. Oo, istediğimiz renge de renge sokarız sonra.
Oğlum deli misin?
Çok güzel olmuş abi.
Sinirlenmen lazım şu an.
Kim tasarladı?
Yakari.
<laughs>
Hayır, buralarını falan kirpik yapmış.
Kendisi.
Seversin.
Evet, çok güzel olmuş. Şuraya bak, nazar boncuğu koymuş bir de.
Bak videoda da söyledim. Bak ben aslında de beğenmiştim. Ben söylüyorum.
Ama çok güzel değil mi?
Evet.
Efe Garaj'da kışkırtma yapamıyorsun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kışkırtma diye kötü yapmışsınız bazı yerlerini yalandan çıkartacağız nasıl olsa diye. Gördün mü?
Ya yeniletiriz.
Ben anlamam ama öyle kalsın.
Ya sen zaten normal olarak ağlaman lazım şu an. Deli misin? Arabayı böyle kullanacağım diyorsun.
Ay ama güzel olmuş, niye alayım? Manyak mı bu ya?
Ben sinirlendim burada ya.
Önce kışkırtma yapmayı öğren. <laughs> Allah Allah. Çok güzel olmuş. Ama o zaman buraya da ezgizem isterim.
Ve tabii tabii. Ve yıkık yakari.
Kışkırtma tutmadı Cakes.
Yaz abi, onu yazalım. Kışkırtma tutmadı.
Hayır ben bir şey söyleyeyim şu an yani çok ciddi bu konuda.
Gerçekten güzel olmuş. Aşkım.
Yani bizi patlattı hakikaten. <laughs>
Atladık gerçekten ya.
Ama beğendim, yalan mı söyleyeyim yani?
Hani şu an beğenmese şu an hani her türlü skandal yaratırdı.
Ya kral kışkırtma yapacağız dedik. Yaptığınız dizayna bak.
Senin kendi zevkin, benim değil yani. Senin istediğin şekilde.
Ben bayıldım.
Araba elma şekeri gibi olmuş ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Çok güzel olmuş. Bize şey yaz, kağıt, ruhsatı. Ya biraz kullanırız yani bence ya. Ha? Biraz kullanalım. Sonra gene değiştiririz, olmaz mı?
Olur tabii ki. Hiç sorun yok.
Ama benim istediğim şeyi getirdiniz değil mi sipariş?
Geldi.
Tamam, onu birkaç gün kullanalım. Olmaz mı?
Olur.
Sen var ya, senin bir örneğin daha yok. Ben sana söyleyeyim.
Ama beğendim, Allah Allah.
Sen gerçekten sıkıntılı bir kadınsın.
Ama bunu ya çıkartın ya da kalsın ya.
Hayır, onu çıkarmam. Bu kalacak.
Tamam, kalsın.
İstiyor musun Ezgizem'de?
Olur. Yok ya, yazma, hayır ya.
Yazabiliyor muyuz?
Yazarız ya.
Yani ya...
Arabayı çizerler hep.
Yazar.
Çünkü sen yaptın.
Valla sana inat çizerler.
Aşkım yapma anne.
Hayır, yakari yazıyorsa zaten bizim arabamız olduğu belli bu yani artık bu saatten sonra.
Yakarıyı çıkartalım o yüzden.
Hayır. Ya istersen Ezgizem yazarız ya da çıkarmak istiyorsan çıkarırız.
Ezgizem de yazalım aynı şekilde. Uzun sürer mi?
Yok hemen hemen.
Yo, hemen yapıyorlar onu.
Tamam, Ezgizem de yapsınlar.
Sen yapmak ister misin?
Evet.
Yapıştırmasını sen yapmak ister misin? Evet arkadaşlar, isim yazmaktan vazgeçtik. Çünkü yolda ne olur ne olmaz, sıkıntı yaşamayalım adına.
Ve yakarıyı da söktüm.
Evet, Ezgi hemen kıskandığı için onu söktü.
Yasak olduğu için söktüm. Ne kıskanacağım.
Ya bu güzel arabamızın dizaynı için Burak kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, ellerinize sağlık. Gerçekten yani kışkırtma yapamayacağımız bir yer.
Şimdi ben beğendim diye para mı ödeyeceğiz? Ha?
Ağanın eli tutulmaz. <laughs>
Evet, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Arabamı da seviyorum.
Ali benden koku istiyordun.
Bu da çok güzel yani.
Koku alacaktım, çalmamışsın.
Ha.
Biraz bir şey koy varsa. Seninle paylaşabilirim.
Niye biraz vereceğim? Bunu komple alabilirsin.
Bir de sana hayatımın yazıldığı kitabı hediye etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Okursan ama.
İmzalı mı?
Okumayacaksan vermem.
Kesinlikle
O zaman sevgilerimle yazayım. Arkadaşlar bu arada kitaba ulaşmak için Google'a Ezgizem kitap yazarsanız çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Bütün platformlarda var. Diana, Hepsiburada, Trendyol, her yerde var yani kitap. Teşekkür ediyorum.